Bu arada geçen e, bir tane hakeme hakemliği bıraktırdılar. Yaşar Kemal Uğur muydu?
Yaşar Kemal Uğurlu.
Benim anlattığım bir hikaye vardı. E, şey diye, renk körü bir hakem var diye.
Evet.
Heyecanlandığında, nabız attığında da ciddi şekilde sıkıntı yaşıyor diye.
Evet.
Bu hakem, şimdi ilk bölgesini vermeyeyim, direkt çat diye anlarsınız. Çünkü sağlıkla ilgili olduğu için ben bunu haberleştirecektim ismiyle beraber. K V K K'dan sıkıntı olur.
Hmm.
Yani bıktım artık ifade vermeye gitmeye. O yüzden şeyden yani uğraşmayayım diye. Işıkta geçiyor. Bir polisle kavga ediyor.
Kim?
Bu hakem.
X hakem.
X söylemeyecek misin?
X.
Ben söylerim.
Söylemeyeceğim.
Ben tahmin ediyorum kim olduğunu.
Abi adamın hastalığı ya.
Tamam, bir şey demedik, alay et demedik ki adamın hastalığıyla.
Ne, değil mi? <laughs> Hayır canım yani şimdi adam ışıkta geçiyor.
Hastalığını söylüyorsun. Futbolcunun sakatlığını söylerken iyi.
Ya o başka canım, futbolcu profesyonel olduğu için sözleşme vesaire bu başka.
Evet, ışıkta.
İşin konjonktürde <laughs> yer alan bir şey o. Burada hakem ışıkta geçiyor. Bu bir iddiadır öyle söyleyeyim. Sonra hemen beş dakika sonra dava açıyorlar. Ee, ışıkta geçiyor, sonra bunu bir kadın polis durduruyor orada. Kırmızıda geçtin, çek sağa diyor. Bunlar da kamu görevlisi olduğu için sen diyor hayırdır. Şey yapıyor yani, e, ne diyeyim, artistlik yapıyor.
Bir zıtlaşma durumu söz konusu.
Daha sonra araya bayağı kişiler giriyor. Davasını geri çeksin. Kadın polis memuru kendisinden şikayetçi oluyor. Hala dava sürüyor.
Üslubundan dolayı.
Ve kendisi hala hakem Türkiye Futbol Federasyonu'nda.
Hakem var ya.
Yani renk körü hakem mi olur ya?
Enteresan mı?
Benim gözüm, bak lens şu an cebimde yere düştü dün <clears throat> evde.
Enteresan mı?
Göremiyorum. Benden hakem mi olur? Sercan'ı göremiyorum şu an şuradan. Mesafe bu kadar metraj.